Herkese merhaba. Tabeladan görmeniz için çekmiştim ama pek görünmemiş yazı. Zuzular ailesi bu masalsı kasabayı çok merak ediyordu. Evet ve sonunda hayallerine kavuştu. Sizce neresi olabilir? Birazcık da böyle çevreye bakın. Belki ipucu görebilirsiniz. Hollanda'nın başkenti Amsterdam'a çok yakın. Ve burası. Hollandalılar buraya Zaanse Schans kasabası diyorlar. Ben çok telaffuz edememiş olabilirim. İsmini tam da bu gördüğünüz büyük nehirden alıyor. Burası Hollanda'da bulunan bir proje köyüymüş. Hollanda'nın sanayi bölgesi Zaan'da eski yel değirmenleriyle evler taşınarak bu köy kurulmuş. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda bu bölgede yaşayan insanlar tıpkı o günlerdeki yaşamı ile birlikte bu köye taşınmışlar. Bu proje köyde köprüler, eski ahşap evler, atölyeler, yel değirmenleri, sokaklar, on sekizinci yüzyıldan kalma bir köy görüntüsünü ortaya koyuyor. Ördekler o kadar evcillerdi ki hepsi teker teker bizim attığımız taşlara doğru geldiler. Yazık ya, kıyamam. Keşke elimizde yem olsaydı da besleyebilseydik. Bizimkiler biraz kandırmış oldular ördekleri. <laughs> Hadi bay bay. Görüşürüz ördekler. O dönemde Zaan Nehri'nin kıyılarına yaklaşık altı yüz adet yel değirmeni inşa edilmiş. Bu değirmenlerde kağıt üretiminden elmas parlatmaya, ağaç ve boya işlerinden peynir yapımına kadar çeşitli üretim ve ticaret alanlarında da ilgilenmiş halk. Onunla beraber varlığını sürdüren şu anda sekiz adet yel değirmeni mevcut. Şu an hala üretime devam etmekte ve halka açık. Bu değirmenlerde boya, un, baharat ve buna benzer ürünler elde edilmektedir. Ayrıca kasabada fırın müzesi, saat müzesi, Jisper evi de bulunmakta. Fakat hava şartlarından dolayı fazlaca buraları gezemedik. Klok atölyesi vardı. Bu atölyede de Hollanda'ya özgü renkli şirin ayakkabılar üretiliyordu.
Bu kasabada bir de eşsiz kakao ve çikolata kokuları vardı. Atölyelerde üretilen çikolataların, kurabiyelerin de tatlarına satın alarak bakabilirsiniz. Bir de sıcak sıcak kakaosuyla çok meşhurmuş. Sıraya girdik fakat uzun kuyruğa dayanamayıp geri çıktık. Ben size evde kakao çayı yaparım deyip kandırdım bizimkileri. Bizim bulunduğumuz saatlerde açık olan bir tane yel değirmeni vardı. Biz de onun içerisine girdik. Giriş ücretini görenler kapıdan geri dönüyorlardı. Çocuklardan para almıyorlar. Büyüklerden de üçer euro alıyorlardı. Ama mutlaka girilmesi, görülmesi gereken bir yer. Dışarıdan bakınca dönen bir yel değirmeni fakat içerisindeki sistem muazzam. Birbirinden farklı bir sürü dev dişli çarklar ve hepsinin görevi farklı. Siz de izlediğinizde hayran kalacaksınız. Bu vitrinde üretilen boyaları sergilemişler. Burada da, da tarihçesini anlatmışlar. Ben biraz çekmeye çalıştım. Parlamış görünmüyor. Evet, üst kata doğru çıktık. Çocuklar biraz korka korka çıktılar.
Çevrilince bunu çeviriyor.
Sanki içeriye girince bir saatin içine girmiş gibi olduk. Ahşaptan yapılmış dev dişli çarklar sürekli hareket halinde görevini yapıyordu. Dışarıya çıktık. Biz korkmadık ama korkanlar oldu tabii. Zuzu ile Ahmet gibi. Sakın söylemeyin. Duymasınlar. <laughs> Ve bir sürü de su kanalı. Nehre akan su kanalları vardı. Görüyorsunuz. Hemen altındaydık resmen değirmenin. Sizi bu güzel manzara ve arkada çalan müzikle baş başa bırakayım birazcık.
Sen nereye çukura mı basıyorsun?
Altında deniz ya. Altında deniz ya. Gel buraya. Burası hatırlıyor. Burası çok iyi.
Hollanda peynirleriyle de ünlü bir ülke olduğu için bu kasabada da meşhur peynir atölyeleri vardı. İçerisinde kendimizi kaybettik resmen. Almasanız bile birçok peynirin tadına bakabiliyorsunuz. üç yüz seksen gramlık paketlerdeki bir peynir on beş euroya geliyordu. Dörtlü beşli paketler vardı. Daha uygun fiyatlarla elli beş euroya kadar düşürebiliyordunuz. Ayrıca peynir nasıl yapılır? Burada da aşama aşama göstermişler. Küçük bir atölye yapmışlar. Evet, gezimizin sonuna geldik. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hollanda'ya geldiğinizde mutlaka uğrayın.